Bugün ilk önce biraz harita konuşmak istiyorum aslında. Çünkü haritalarda etkili veri görselleştirme yöntemlerinden bir tanesi. İlk olarak yaklaşık 1-2 hafta önceydi muhtemelen Yılmaz Vural'ın çalıştığı takımlar üzerinden aslında Yılmaz Vural'ın çalıştığı şehirleri gösteren bir grafik hazırlamıştı MRK Sports. Bu grafik görünce beni biraz şaşırttı ve anlamaya çalıştım açıkçası. Hangi illerde çalıştı, hangilerinde çalışmadığı anlamak açısından beni biraz zorladı. Renk kullanımı tam ters olmalı. Nedeni de şu, grafiklerde renk kullanımını yaparken hep aslında şunu söylüyoruz. Renk kullanacaksanız, herhangi bir rengi kullanacaksanız mutlaka o rengin bir anlamı olmalı. Burada sarının tercih edilmesinin çok bir gerekliliği var mı? Özellikle sarı seçilmiş olabilir mi? Belki kişiliğinden, enerjisinden ötürü sarı rengi seçmiş olabilirsiniz. Ama o zaman sarı rengi seçiyorsam da o sarı rengi parlatmamı sağlayan şey zaten gri renk. Gri rengin anlamı ne normalde? Pasif olan, benim özellikle göstermeye çalışmadığım ama göstermeye çalıştıklarımı da parlatabilmek için desteğini kullandığım parçaların rengi gri renk. Dolayısıyla burada asıl bana göstermek istediği verilerin değil, çalıştığı şehirlerin haricinde kalan şehirlerin gri olmasına ihtiyacım var. Dolayısıyla da bu grafiği tam ters renklerde hazırlamaya ihtiyacım var. Bu tarzda bir grafiği hangi programda hazırlayabiliriz? Excel'de hazırlayabilir miyiz diye baktığımda Excel Office 365 versiyonunda artık harita bazlı grafik oluşturmanıza izin veriyor. Office 365'e kadar aslında daha öncesinde de harita bazlı grafikler oluşturabiliyordu ama 3D harita diye geçiyordu ve çok da aslında efektif değildi. O yüzden de kullanmayı çok fazla tercih etmiyordum çünkü görüntüden çok memnun değildim. Fakat Office 365 ile beraber bende gözüküyordu ama şu anda muhtemelen gözükmeyecek çünkü bir güncelleme geldi. Office 365 ile beraber şöyle bir özellik geldi. Herhangi bir coğrafi bilgiyi girdiğiniz zaman bu Türkiye iller olabilir, ülkeler bilgileri olabilir İngilizce bir şekilde. Excel bunu Microsoft'un kendi harita uygulaması olan Bing'e soruyor. Bunlar bir harita özelliği mi ya da haritada bir yerler mi, bir konum mu bunlar diye. Evet, bunlar Türkiye'nin illeri dediğinde o illere karşılık olan değerleri bu sefer Türkiye haritası üzerinde göstererek geliyor Office bize. Dolayısıyla da bu aslında çok kolay bir kullanım sağlayacak ama an itibariyle dediğim gibi sadece Office 365 üyelerine açık bir özellik. Bunu kullanamıyorsak neler yapabiliriz? Google'da Pixel Map diye yazdığınız zaman, arattığınız zaman oradaki sayfayı kullanabilirsiniz. Ki bence orası da gayet iyi. Belki bir gün orasıyla alakalı da bir kısa bir video çekebilirim.
Pixelmap'in haricinde de ben size bugün şöyle bir şey önereceğim. Benim elimde bir Türkiye haritası var, iller haritası. Bunu nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim ben şimdi. Excel'imi açıyorum. Yılmaz Vural sayfasında benim de kendi iller haritam var burada. Ve tabii bu iller haritasında ben yine Demarchi'nin yaptığı gibi çalıştığı şehirleri sarıya boyamak istiyorum. Şimdi buradan şehri tıklayıp, evet, Antalya çalıştığı şehirlerden bir tanesiydi. Şu anda bu haritada her bir il bir şekil, bir PowerPoint şekli ya da bir Excel şekli aslında. Direkt olarak buradan gelip rengini istediğim renge değiştirebilirim. Buradaki sarıya çevirebilirim örneğin. Fakat tabii şimdi çalıştığı bir sürü şehir var. O şehirlerin her biri haritadaki konumunu ezbere bilmek çok da mümkün değil. Bunu kolaylaştırmak için ben bu haritaya şöyle bir özellik getirdim. Bu şekillerin her birinin ismi ilin ismi. Peki şekillerin isimlerini nereden görüyoruz? Bu da Photoshop gibi, Illustrator gibi aslında katman mantığıyla, layer mantığıyla daha önce çalışan arkadaşlar varsa bilirler. Bu katman mantığı aslında Microsoft'un uygulamalarında da var. Peki bunu nerede bulabiliyorum? Excel'de hücrelere girdiğiniz veriler değil. Fakat bunun haricinde sayfanıza eklediğiniz grafikler, şekiller, resimler gibi dosyalar, yani data, girdiğiniz data haricindeki parçalar her biri Excel'de bir hiyerarşi içerisinde tutuluyor. Onların tutulduğu, o katman olarak tutulduğu kısmı açacağız şimdi. Format Shape kısmını kapatabilirim şimdilik, biçimlendirme kısmını. Peki nereden açacağım? Yine Home şeridinde, giriş şeridinin içerisinde Find and Select kısmına tıkladığımda en aşağıda Selection Pane, Türkçesinde de seçim bölmesi diye geçiyor. Selection Pane'e tıkladığınız zaman gelen iller burada bize il sırasına göre, harf sırasına göre direkt olarak her biri dediğim gibi bir şekil ve bu şekilleri de burada isim sırasına göre görebiliyorum. Bu haritayı ben özel hazırlamıştım kendim. Bunu videoyu paylaştığım zaman link olarak paylaşacağım. Dolayısıyla siz de kullanabilirsiniz bu şekilde. Çalıştığı şehirler hangileriymiş? Adana. Şimdi buradan kontrol tuşuna basarak seçe seçe ilerliyorum aslında ki hepsini seçebileyim, bir defada yapabileyim değişikliğimi diye. Adana'da, Ankara'da, Antalya, Bursa, Çanakkale'de çalışmış, Denizli'de çalışmış, Diyarbakır'da çalışmış, Elazığ, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, her yerde çalışmış gerçekten. İstanbul, İzmir, Karabük, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Samsun ve Trabzon. Bu illerde çalışmış. Ben burada tıkladıkça, seçtikçe bir taraftan Excel buradaki dosya üzerinde de onu aslında direkt seçmiş oluyor. Yani aslında burada tıklayarak, kontrole basarak seçmeniz gibi bir şey buradan seçmek. O anlamda da çok güzel bir özellik aslında. Bunu yaptıktan sonra ne yapmam gerekiyor? Tıklayıp sadece renklerini değiştirmeye ihtiyacım var. Şimdi aslında ben doğru bir şekilde renklendirmeyi yapmış durumdayım. Neden? Çünkü şimdi benim özellikle öne çıkarmak istediğim parçalar renklendirilmiş durumda. Geri kalanlar Onların renginin daha çok ön plana çıkmasını sağlayacak şekilde pasif renkte, gri renkteler. Her zaman bunu yapmaya ihtiyacım var. Neyi göstermek istiyorsam, hangi bilgi benim için önemliyse orayı renklendirmeye ihtiyacım var. Geri kalan kısımlarda bak burada da ekstra başka bir bilgi var demek adına destek renklerde olmalı. Yani gri mümkünse veya da duruma göre, kullandığım yere göre beyaz veya siyah olarak da kullanabilirim. Ama gri renk gerçekten de bu şekilde bir blog yazısı da vardı. Çok hoşuma gitmişti. Gri renk sizin en iyi dostunuzdur. Hangi rengi kullanacak olursanız olun hangi grafiğinizde gri renk aslında her zaman onun en iyi destekçisidir. Dolayısıyla da bu şekilde hazırlamayı, bu grafiği tercih ederim. Bunu Excel'de hazırlamak zorunda değilim tabii ki. PowerPoint'te de hazırlayabilirdim. PowerPoint'te de nerede olduğunu görelim aslında bu işin. Dolayısıyla bir daha PowerPoint'te de açacağım bu dosyayı. Yine şu haritayı paylaşacağım sizinle. PowerPoint'te peki nerede? PowerPoint'te de yine Home şeridinin içerisinde Select'te Selection Pane var. Buradan da açabilirsiniz. Veya herhangi bir şekle tıkladığınızda bir şekil seçili olduğu için Drawing Tools Format yani çizim araçları biçim menüsü ekleniyor. Bu şeridin içerisinde en sağ tarafta da direkt olarak Selection Pane seçim bölmesi komutunu bulabilirsiniz. Buradan tıkladığınızda da yine bu panoyu açıp buradan seçimimi yaparak kullanabiliyorum. Az önceki Excel'deki halinden farkı şu anda buradaki şehirler her biri seçilip gruplanmış ana bir grup var. Burada Türkiye diye onun altındaki parçalar. Ama grup olması altındaki parçalara müdahale etmemizi engellemiyor. Dolayısıyla ben yine burada istediğim gibi Adana, Ankara, Aydın diye seçip istediğim gibi renklendirmemi yapabiliyorum. Dolayısıyla bu haritayı da dilediğiniz gibi kullanabilir. Üzerine ekstra başka dataları yazdırarak da kullanabilirsiniz.